Şok transfer döneminde hem Fenerbahçe hem de Beşiktaş, kanat bölgelerine yoğunlaşmıştı. Manchester City düşünülmeyen Jack Grealish için de uzun süre nabız yoklandı. Ancak otuz yaşındaki futbolcu bir türlü ikna edilemedi. İngiliz yıldız en sonunda Everton kulübüne kiralandı. Küllerinden doğdu, adeta küllerinden doğan Jack Grealish, Premier Lig'e fırtına gibi girdi. üç maçta dört asist yaptı. Bu performansıyla da İngiltere'de ayın oyuncusu seçildi. Jack Grealish, kariyerinde ilk kez bu ödülü kazandı. bir nokta sekiz sıfır boyundaki futbolcu konusunda en büyük endişelerden biri de son yıllarda düşen performansıydı. Maliyet haricinde bu konudaki soru işaretleri, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ı temkinli davranmaya zorladı. Geri dönecek, fakat Grealish, Everton'la sahaya çıktığı ilk dakikadan itibaren bütün soru işaretlerini ortadan kaldırdı. İngiliz yıldız, sezon sonunda Manchester City kulübüne dönecek. Oradaki mukavelesi otuz Haziran iki bin yirmi yedide tamamlanıyor. iki bin yirmi altı yazında Türk ekipleri yeniden devreye girer mi henüz bilinmiyor. Ancak ilginç gelişmeler yaşanabilir.